Evet arkadaşlar, Cizre'deki ilk durağımız Cizre Ulu Cami. Hikayesiyle ön plana çıkan ve mutlaka ders alınması gereken bir özellik barındırıyor. Şimdi Cizre Ulu Camii'ye girelim, size o başımıza gelen olayı ve hala akıllanamadığımız durumu anlatayım arkadaşlar. Buyurun. Evet, Cizre Ulu Camii'nin güzel bir girişi var. Yapım tarihi 1155 olarak görünüyor. Tabi önceden burada bir kilise vardı. 639 yılında bölgeye Müslümanlar geldiğinde kilise üzerine bu camiyi yaptırmışlar ama gerçek son yapımı Musul Atabeyleri dönemi 1155-1160 arası görülüyor. Yine dikdörtgen formatında olan çok özel, böyle Selçuklu sanatını andıran bir cami olarak görünüyor. Evet, burada anlatacağımız olay caminin iç kapısında, şurada iç kapıda bulunan ejderha figürlü kapı tokmakları. Tabii ki bunu anlatacağız maalesef. Niye maalesef olduğunu zaten söyleyeceğim. Burada bu caminin iç kapısında bir ejderha tokmağı vardı. Çift ejder kapı tokmağı vardı. Muhteşem bir eserdi. Onun akıbetini anlatacağım. Cizre Ulu Camii 639 yılında bu bölge Hazreti Ömer tarafından fethedilene kadar bir kiliseydi ve burası fethedildiği zaman bu kilisenin üzerine bu cami yaptırıldı. Caminin en özel yerlerinden birisi şu anda arkamda gördüğünüz dikdörtgen bir kaide üzerine oturtmuş olan minaresi. Bu minareyi ve camiyi tamamen bir poza sığdırmak için arka taraftaki çatının tepesine bile çıktığımı bilirim. Bu anlamda tamamını tek bir poza sığdırmak o kadar kolay değil. Dikkatli bakarsanız caminin minaresi Babil Kulesi'ne benziyor. İlginçtir ki burada da hemen 30 kilometre güneyde Suriye sınırında Şırnak'ın bir köyü var. İdil ilçesine bağlı Kebeli köyü. Adı Babil köyü aslında. Orası eski Babil kent olarak bilinir. Kuzey Babil Devleti'nin de başkenti. Bunu niye söylüyorum? O bizim Hammurabi'nin meşhur Babillerinin başkenti. Şu anda Türkiye sınırlarında, Suriye sınırı içinde, bu Kebeli köyünde ve aynı bölgede sanki bunun esinlenilmiş gibi yapılmış bir minare, sanki Babil Kulesi'ne benziyor. Şu meşhur dünyanın 7 harikasından birisi falan diyoruz ya. Cami dikdörtgen bir forma sahiptir. Bu aslında bir Selçuklu kültüründe bir yapım tarzıdır. Her ne kadar burasının yapımı en son onarımıyla 1155 yılında Musul Atabeyleri olarak görünse de bir Selçuklu formu caminin içinden kendini belli eder. Çok sütunludur ve bu dikdörtgen yapı aslında şöyle bir inanışı da getirmiştir. Bu dönemdeki özellikle Anadolu'daki Selçukluların yapmış olduğu ulu camilerin dikdörtgen yapıda olmasının sebebinin ilk imam olan Peygamber Efendimiz'e daha yakın bir yerde namaz kılmak, yani mihraba daha yakın olmak amacıyla dikdörtgen şeklinde yapıldığı her zaman belirtilir. Pek çok camide bu vardır. Afyon Ulu Cami de bu formattadır. Baktığınızda Malatya'daki Battal Gazi Malatya Ulu Cami de bu formattadır. Pek çok cami aslında bu formattadır. Yine caminin içinde bir minberimiz yine kündekari tarzı yapılmış bir minberdir. Yani birbirine geçirerek çivi kullanmadan yapılan bir tekniktir ki pek çok Selçuklu camisinde de kündekari tekniği aynen kullanılmıştır. Camide en çok anlatmak istediğim yere gelmek istersek caminin iç kapısı. Burada anlatayım madem. Anlatırken bile üzüldüğüm bir olaydır. Bu caminin giriş kapısı 1983 yılında İstanbul Topkapı Sarayı Müzesi'ne götürüldü. Bu İstanbul'a götürülen kapının aslında bizim için önemli detayı şu. Üzerinde iki tane kapı tokmağı vardı. Bu kapı tokmakları ejder figürlü kapı tokmağıydı ve bunu bu bölgenin en ünlü ilim adamı ki Cizre şehrinde de adını alan El Cezeri'nin biz yaptığını biliyoruz. Bu ejderha figürlü kapı tokmağı fizikçi ve makine mucidi El Cezeri tarafından 12. yüzyılda kazıma tekniğiyle tunçtan Cizre Ulu Camii'nin iç kapısının tokmağı olarak yapılmış. Sfenks ejderler badem gözlü, sivri kulaklı, kanatlı yaratıklara benzetilmiş ve birbirlerinin kanatlarını ısırır şekilde yapılmışlardır. Gövdeleri yılan derisine benzetilmiştir. Ejderlerden birisinin Dicle, diğerinin Fırat Nehri'ni, ortadaki arslan başı Cizre'nin insanını, alt bölümdeki kartallar ise savaşın gücünü simgeler. Cizre ejderleri bu caminin demir kapısında kapı tokmağı şeklinde sağlı ve sollu olmak üzere iki tane olarak bulunmuş. Gerçekten de sanatsal ve ikonografik açıdan da muhteşem özellikler barındırıyormuş. Maalesef Cizre Ulu Camii'nin bu muhteşem kapı tokmağı 1960'lı yıllarda Yabancılar tarafından Berlin'e kaçırılmış. Daha sonra bunlardan bir tanesi Danimarka'da, Kopenhag'da ortaya çıkmış. Diğer bir tanesi de çalınmasın diye Türk İslam Eserleri Müzesi'ne İstanbul'a götürülmüş. Anlayacağınız biz resmen bu kapı tokmağının birisinin bizde olmasına sevinir duruma gelmişiz. Ejder figürü neden ejder figürü? Onu söyleyelim. Ejder figürünün 12. ve 13. yüzyılda Türk özellikle Selçuklu sanatında Orta Asya kültüründen gelen bir etkiyle çok fazla kullanıldığını biz biliyoruz. Ki Ahlat'taki Selçuklu mezarında bile bir mezar kitabesinin üzerinde ejder figürü görmüştük. Orta Asya'dan doğrudan Anadolu'ya getirilmiş bir formdur aslında. Belki sadece ya bir kapı tokmağı gitmiş ne olacak? Bu ülkeden dünyalarca mükemmel eserler gitti diyebilirsiniz ama benim burada rahatsız olduğum olay şu. Biz bir şeyin değerini ancak kaybettiğimiz zaman anlayabiliyoruz. 800 yıl boyunca yerinde duran bu kapı tokmakları bir tanesi çalınınca bir anda değerli hale gelip alıp diğeri de İstanbul'daki müzeye götürülmüş. Ben buraya ilk geldiğimde şöyle bir söz duymuştum burada yaşayan birisinden. Çok da üzülmüştüm gerçekten. Ya hocam dedi, ben dedi küçüklüğümden bilirim, yaşlı bir adam. Küçüklüğümden bilirim dedi. Biz dedi bu kapıyı açarken dedi böyle o kapıyı açar içeri girerdik dedi. Yani elimizin altında olan bir şeydir dedi. Adamın dediği şu, bizim elimizin altında olan şey, biz buna burada dokunmazdık, kıymazdık. Nasıl bu kadar değerli hale geldi? Neden değerli hale geldiğini söyleyelim. Bunun bir tanesi çalınıp götürülünce bakmış ki bizimkiler tabii ki meşhur Türk mantığı şunu düşünüyor. Demek ki bu değerli bir şey deyip alıp hemen İstanbul'a götürüyorlar. Bu aynı şöyle bir şeye benzer. Bir şey güncel olarak karşımıza çıktığı zaman ya da kaybettiğimiz zaman biz değerini anlıyoruz. Mesela buna başka bir örnek verecek olursam. Hasankeyf'teki Zeynel Abidin Türbesi. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğlu. Kendisi Hasankeyf'te gömüldüğü türbesi eskiden hiç de önemi olmuyordu. Affedersiniz içinden inekler geçiyordu, koyunlar geçiriyordu. Türbeye sürtünüyorlardı, geçiyorlardı. Yani dışkı yapıyorlardı. Hiç kimse orayı çok da önemsemiyordu. Nasıl ki Hasankeyf'e Ilısu barajı gelip Hasankeyf'e sular altında kalma durumu ortaya çıkınca devletimiz onu yerinden kaldırıp yeni Hasankeyf'e yukarı bölüme kaldırmayı düşündüğünde o televizyonda canlı yayında 5 saat boyunca yavaş yavaş büyük bir araçla taşınıp götürüldüğünde bir anda Zeynel Abidin Türbesi değerli hale geldi. Yani bir şey biz de güncel olarak bir anda ortaya çıktığında, gündem olduğunda ya da bir şeyi kaybettiğimiz zaman biz değerine varıyoruz. Tam bir Türk mantığı aslında. Bununla ilgili çok daha farklı örnekler de aslında verebiliriz yani. Mesela insanların Mor Gabriel Manastırı'na sırf Ahmet Ümit'in kitabında gördükleri için gitmesi gibi.
Var var abi burada.
Ya da Zülfü Livaneli'nin Huzursuzluk kitabında Deyrulzafaran Manastırı'ndaki Güneş Tapınağı'ndan bahsetmesinden sonra Deyrülzafaran'a resmen milletin çıkarma yapması gibi. Maalesef Türk kafası sırf bir şey gündem olduğunda, akla geldiğinde çalışıyor. İşin detayını, yaşadığı coğrafyanın zenginliğini çok önceden araştırıp okuyup bilmediği için maalesef böyle şeyler de başımıza geliyor. İşte gördüğünüz gibi buranın El Cezeri'nin memleketindeki o muhteşem kapı tokmağının bir tanesi İstanbul'da, bir tanesi Danimarka'da. Niye? Çünkü bir tanesi çalınınca diğeri de değerli hale geldi. Ve kapıda maalesef şu anda o tokmaklar yok. Anadolu'daki en özel sanatsal eserlerden birisi. O da elden gitti. Cizre Ulu Cami'den şimdilik bu kadar diyelim ve görüşürüz diyelim.